Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan yayın yapayım dedim. Ee, şöyle ki bu uzun ara vermemin sebebi takipteyim. Hani bu nasıl gidiliyor, fırsat kartının yürürlüğe girdi mi, girmedi mi? Kulaktan dolma bilgilerle vesairelerle sizlere hep böyle her gün her gün de boğmak istemiyorum bu yayınlarla. Evet, hepimiz bir şekilde hani yurt dışındaki refah ve o düzeye kavuşmak istiyoruz. Keşke Türkiye'deki durum bu şekilde olsa da hiç düşünmesek Almanya'yı veya başka ülkeyi. Neyse, bunlar farklı konular, değinmeyeceğim hiç. Ama sizlere sadece şu son dönemde işte yaklaşık bir haftadan beri vize red geldi. altı vize başvurusunun işte dördü red geliyor vesaire diye bir abuk subuk şeyler yayınlıyor. Ben buna katılmıyorum. Katılmamamın sebebi de eğer ki siz dosyanızı düzgün bir şekilde hazırlarsanız vize red verme sebepleri ortadan kalkıyor. Nasıl? Şimdi ünlü bir sanatçımız var. İşte Almanya vizesini bana red verdi Almanya diyor konsolosluğu. Ama red sebebini açıklamıyor. O kadar çok sebep var ki red sebebini. İşte gidiş amacın belli değil. E, hesabında para yok. İşte bu kadar parayla orada bu kadar yaşayamazsın vesaire. Yani e, veya evrakta eksik var, red veriyor sana. O kadar işte dediğim gibi sebep var ki bunu size açıklamıyor. Sadece sanatçı kendisi direkt işte Almanya konsolosluğu vizeye red verdi bana bile deyip geçiştiriyor. Sebep çok farklı olabilir. O yüzden size sadece vizenin red sebepleri var. Şu bir kağıt yolluyorlar size. Bu şekilde bakın. on altı maddelik bir kağıdı var bu konsolosluğun. Burada on altı maddenin biri de tikli olabilir, beşi de tikli olabilir vesaire. Ama muhakkak tikleyip size yolluyorlar. Reddi bu sebepten dolayı verdim diye. Şimdi burada sadece bir tane, bir iki tane okuyayım. Sahte, gerçek olmayan, tahrif edilmiş seyahat belgesi ibraz edilmiştir. Yani bu karşı taraftan gelen istek kağıdının sahte oluşu veya ibraz edilmeyişi veya gerçek olmayışı vesaire, bunların red sebebi. Planlanan seyahatin şartları ve amacı gerçeklendirilmemiştir. Pardon, gerekçelendirilmemiştir. Yani siz turistik vizesinden bahsedeyim. Bu turistik vizesini başvurduğunuz takdirde ne yapmanız gerekiyor? Otel rezervasyonu, atıyorum akrabanız vesaire hiçbirinizi tanımıyorsunuz. Otel rezervasyonu yaptırmanız gerekiyor. Bankada kalacağınız süre boyunca yaklaşık hesabınız olması gerekiyor harcamalara karşı.
İki, sizi Türkiye'ye geri dönüşünüzü ikna etmeniz gerekiyor. Yani bu iltica etmeyecek olayına getiriyorlar sizi. Yani bu tapu, araba tapusu, yani araba ruhsatı, ev tapusu, işte anneniz bakmakla veya geçinmekle yükümlü olduğunuz kişiler olabilir. Ee, çalıştığınız iş yeri olabilir. Geri dönüş şartı, işte geri dönecektir diye iş yerinden yazı bile alabilirsiniz. Yani bu bile artı oluyor size. Bunları yaparsanız zaten red verme sebeplerini ortadan kaldırıyorsunuz. Bu konsolosluğun. Keyfe keder öyle red verdikleri falan yok yani. O yüzden ben o yok altı vizenin üçü red geldi vesaire, bunlara inanmıyorum. Bunları geçiyorum. Yeter ki dosyanızı güzel bir şekilde hazırlayın. Hani olur da takıldığınız bir yer varsa yorumlara veya açıklamalara yazacağım ben yine de. Yorumlara da yazın siz. Muhakkak ki ben size bu konuda da her türlü yardımcı olacağım. Şimdi bunu ben geçiyorum, red verme sebeplerini. İkinci hususa geleceğim. üç, üç konudan bahsedeceğim. Şimdi ikinci konuya geçeceğim. İkinci konuda Türkiye'deki dostlarım evliler. Şimdi nasıl Belçika'ya gittiğinden bahsedeceğim. İşçi olarak bir de. Daha yakın dönem. Burada bir ay oldu olmadı. Bunlar bir firmada çalışırken Belçika'da akrabaları, e, otogalerisi var Belçika'da. Eşini yanına işçi olarak çağırıyor. Ama tabii burada bir avukat tutma olayları var. Şimdi avukatın ismini ve ücretini ben size söylemeyeceğim. Bunların hepsini ben öğrendim. Ee, yanlış olur. O yüzden söylemek istemiyorum. Ee, bu avukat büyük ihtimalle dosya takibi yapıyor bunlara. Ben öyle anladım konuşmalarından. Dediğim gibi işçi başvurusu, işte bu arkadaş benim yanımda çalışmak gibilerinden herhalde Belçika hükümetinin tam kanunlarını bilmiyorum. Davet ediyor ve üç ay içerisinde e, komple çalışma vizesi hepsi çıkıyor arkadaşın. Bu arkadaş Belçika'ya gidiyor. Eşi de getirebilmesi için sadece şartları bir tane ev tutup işte gelirinin olması. Şartı da bu. Yani e, direkt şimdi ona da istek olmuş. Onu da öğrendim. Ondan sonra eşi de beraberinde gelecek. Yani bu kadar her şey büyük ihtimal kolaylaşmaya başladı Avrupa'da. Yani takriben Almanya'da değil işçi arayışları, Avrupa'da da bu şekilde işçi arayışları var. Yani siz sadece Almanya endeksli düşünmeyin. Bence Avrupa'yı da komple düşünün. Sadece size ufak bir arkadaşlardan örnek verdim. Artısı vardır. Hani anlattıklarımın eksisi yok. Sadece bunlar. Yani ne dil istemişler, ne cebinde para istemişler. Hiçbir şey istemeden direkt istekle burada arkadaş çalışacak mahiyetinde herhalde yabancılar polisinden istek çıkartaraktan direkt işçi vizesiyle Belçika'ya gidiyor. Ve dediğim gibi buradaki avukat da büyük ihtimal bunların dosya takibini yapıyor. Yani bu daha hızlı işler yürümesi açısından belki prosedürleri bilmiyorlar hükümetçe. O yüzden dosya takibini yapıyorlar. Şimdi bu ikinci hususa değindim. Üçüncü hususta ise ben size hep ne diyorum? İşte A bire kadar bir Almanca öğrenmeniz gerekiyor eğer Almanya'ya gitmek istiyorsanız. Şurada böyle bir sitemiz var, Almanya'da yaşamak diye. Bu Almanya'da yaşamak işte fırsat kartından tutun, Almanya'da yaşam maliyeti, para transferi, işte Deutschwander yayında Almanca öğrenmek için tek adres vesaire. Yani bunları muhakkak ki bu siteyi inceleyin. Almanya için size bir öngörüde bulunabilir bu site. Bu siteyi yararlı buluyorum ve linki de aşağıya kopyalayacağım. Siteye bir göz atın, inceleyin ve yorumlar kısmına da muhakkak ki sorularınız varsa da bana sorabilirsiniz. Ama bu arada da ben A bir düzeyinde bir Almanca öğretmeninden içerik hazırlatması açısından sizlere bir e, talepte bulundum ve içerik hazırlanıyor. Ama tabii doğal olarak büyük ihtimal ücretli olacak içerik. Size orada eğer ki Almanya'ya gitme planınız varsa hiçbir şekilde zorluk çekmeden A biri öğrenip kendinizi idame ettirebilecek kadar diliniz olacak. Bunu garantide verebilirim. O yüzden herkesten önce başlayacaksınız A bir. Ha, tabii yani bu Almanya konsolosluğuna gidip e, Goethe Enstitüsü'nden veya başka bir tane daha vardı. Bu A bir sertifikası istiyorlar. Yazılı sınavında istiyorlar. Hatta gidip karşılıklı mülakata da girmenizi istiyorlar konsoloslukta bu konuda. Ama siz A bir düzeyinizi kanıtlarsanız orada bu sertifika da ortadan kalkıyor. Çünkü onu da kolaylaştırdılar artık bu yasayla. O yüzden A bir düzeyini muhakkak ki öğrenin. Herkesten önce başlayın derim. Ee, bu konu hakkında tekrardan sizleri bilgilendireceğim bir sonraki videomda. Dediğim gibi videolarım e, uzun aralıklı olmasının sebebi sizi hem sıkmamak hem de daha detaylı bir şekilde öğrenip sizleri bilinçlendirmek istemekteyim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.